Ayşegül'den hala haber yok değil mi?
Yok dedi.
Haydi. Ne yapar, ne eder bir başına, nereye gider? Aklım almıyor ya.
Gider o gider. Yani inat olsun o Fizan'a kadar gider.
Neyse, biraz kafasını toplasın da bir yerden çıkar meydana herhalde.
Ya Gülendam aramış. İyiyim ben, Can'a söyle merak etmesin demiş. Şimdilik bütün bilgi bu. Başka bir şey yok.
Gülendam da mı görmemiş yani?
Öyleymiş. Yani çok sıkıştırdım kızı ama yok. Başka da bir şey demiyor. Hayır yani bence bir şeyler saklıyor. Ama kesin Ayşegül tembihlemiştir onu.
Kimi kimsesi de yok ki. Nereden arayalım, nereden soralım bilemem.
Yok dede yok. Benim kesin Gülendam'ı konuşturmam lazım. Hayır ama yani gidip kızın kapısına da dayanamam ki. Ayıp. Hale bak ya. Yani ölüyorum desem bakan yok. Bu ne biçim iş ben anlamadım. Ölüyorum desem.
Hı?
Tabii ya. Aslan dedem be, aslan dedem gene açtın kafamı. Ben çıkıyorum.
<laughs> Oğlum ne oldu? Niye geldin, niye gidiyorsun be çocuğum? Otur biraz şuraya.
Yok dede. Önce bir işimi halledeyim ondan sonra sana haber veririm ben.
İyi peki tamam. Bu da başka deli.
He, içtima da başladı. Efendim Can abi. Abi, iyi misin?
Hiç iyi değilim Gülendam. Gülendam. <coughs> Gülendam hiç iyi değilim ben. Hiç iyi değilim.
Abim ne oldu, neyin var? Ya daha dün maşallahın vardı.
Gülendam her şey çok ani gelişti. Her şey çok ani gelişti. Çabuk buraya gel Gülendam. Sana söyleyeceğim şeyler var.
Can abim, tamam ben geliyorum şimdi, tamam. Sen neredesin? Heh, ben biliyorum oraya geliyorum, haydi.
Gülendam bak. Çok az vaktimiz kaldı Gülendam. Çabuk gel ne olur tamam mı? <coughs> He. Gel bakalım Gülendam gel. Gel de ben seni bülbül gibi öttüreyim şimdi.
Yaz sezonu açıldı. Ünlüler yazlık mekanlara akın etmeye başladı. Peki hangi ünlü nerede tatil yapacak?
Can abi, Can abi.
Size isimlerle.
Ben geldim Gülendam. Aç aç. Abim, Ay. Can abim. Ne oldu sana?
Çok kötüyüm Gülendam.
Allah.
Yardım et.
Ay, gel gel. Gel, ne oldu? Abim. Allah. Can abim. Bu ne hal? Ne oluyor ya?
Çok kötüyüm Gülendam.
Abim yat yat. Ya ne bu hali? Ne oluyor? Korkuyorum bak.
Korkma Gülendam, korkma. Korkunun ecele faydası yok.
Ya abim kalk hadi doktora gidelim.
Gülendam, bizim hastanemiz var ya hani. Doktorumuz var yani, doktorlarımız, ben oraya gittim.
Ne diyorlar?
Kara sevda Gülendam.
Ne?
Ya kara sevdaya düşmüşüm ben. Amansız bir hastalığın pençesinde cebelleşiyormuşum.
O ne abim, ne hastalığıymış o?
Enfluenza, tüberküloza Gülendam.
O ne ya?
Hastalık işte Gülendam, Allah Allah, sorup durma.
Allah Allah.
Gülendam sana bir şey söyleyeceğim. Gel otur yanıma. Otur. Bak şimdi. Senden son bir isteğim olacak Gülendam.
Son istek mi?
Evet Gülendam, iyi dinle.
Ya abim gel seni bak bir hocaya falan okutalım, gel haydi.
Gülendam bırak ya, istemiyorum hocam hoca, Allah Allah. Gülendam bak şimdi. Benim bir ayağım çukurdaymış, tamam mı? Bir gözüm de toprağa bakıyormuş. Yani ben gidiyorum. Öteki tarafa gitmeden son bir dileğim var, yaparsın değil mi?
Ya abim nedir sen söyle, kurban olurum ben sana. Ne istiyorsun yapacağım.
Ayşegül'ü görmek istiyorum Gülendam. Ayşegül'ü görmek istiyorum. Ayşegül'ün adresini ver bana. Verirsin değil mi? Heh.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi Gülendam.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.